Verilen tabloya göre aşağıdaki doğru yanlış tablosunun hangi seçeneğindeki işaretleme hatalıdır? Önce bilgilere bir bakalım. Cumhuriyet Halk Fırkası C H P demiş, dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üç kuruluş tarihi. İlk genel başkan Mustafa Kemal'dir. bin dokuz yüz otuzlu yıllardan itibaren devletçi ekonomi modelini savunmuştur. İki dereceli seçim sistemini savunmuştur. Cumhuriyetçilik ve laiklik anlayışına bağlıdır. Köklü inkılapları gerekli görür. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı vermiş. İlk genel başkan Kazım Karabekir'dir. Liberal ekonomi modelini savunmuştur. Yani serbest piyasa ekonomisini. Tek dereceli seçim sistemini savunmuştur. Cumhuriyetçilik ilkesine bağlıdır. İnkılapların zamana yayılarak yapılmasını savunmuştur. Ve Cumhurbaşkanı seçilen kişinin üyesi olduğu partiden istifa etmesi gerektiğini savunmuştur. Serbest Cumhuriyet Fırkası ise bakalım ilk genel başkan Fethi Bey'dir. Liberal ekonomi modelini savunmuştur. Tek dereceli seçim sistemini savunmuştur. Cumhuriyetçilik ve laiklik anlayışına bağlıdır. Vergilerin yeniden düzenlenmesini gerekli görür. Kadınlara siyasi haklar verilmesini savunmuştur. Peki bakalım doğru yanlışlardan biz bakacağız hangisi hatalı. İlk kurulan parti C H P'dir demiş. Doğru demiş. Bakalım aralarında dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üç. Evet, diğer tarihlere bakarsanız bu bilgi doğru. Burada bir hata kesinlikle yok. T C F yani Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası benimsediği ekonomik model bakımından diğer iki partiden farklıdır demiş. Yanlış demiş. Şimdi baktığımızda liberal burada. Burada da liberaldi. Yani farklıdır değil. Farklı olan burada Cumhuriyet Halk Fırkası, yanlıştır bilgisi burada bir hata olmadığını bize gösterir. Serbest Cumhuriyet Fırkası siyasi alanda kadın erkek eşitliğini ilkesini benimsemiştir. Doğru demiş. Bakın Serbest Cumhuriyet Fırkası kadınların siyasi hakları olması gerektiğini savunmuş. Yani bunda da herhangi bir hata yok. Doğrudur. Serbest Cumhuriyet Fırkası ve Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kısa sürede iktidara gelmiştir demiş. İktidara geldikleriyle ilgili herhangi bir bilgi yok. Doğru demiş. Herhangi bir bilgi olmadığı için işaretlemeyi buraya yapmalıydı. Yani hatalı olarak verilen şıkkımız D şıkkıdır. Bakalım sadece bu bilgilere göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Cumhuriyet Halk Fırkası ilk genel başkanı Mustafa Kemal'dir. bin dokuz yüz otuzlu yıllardan itibaren devletçi ekonomi modelini savunmuştur. İki dereceli seçim sistemini savunmuştur. Cumhuriyetçilik ve laiklik anlayışına bağlıdır. Köklü inkılapları gerekli görür. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'na baktığımızda ilk genel başkanının Kazım Karabekir olduğunu görüyoruz. Liberal ekonomik modeli savunmuştur. Tek dereceli seçimi savunmuştur. Cumhuriyetçilik ilkesine bağlıdır. İnkılapların zamana yayılarak yapılmasını savunmuştur. Cumhurbaşkanı seçilen kişinin üyesi olduğu partiden istifa etmesi gerektiğini savunmuştur. Serbest Cumhuriyet Fırkası'na baktığımızda ilk genel başkan Fethi Bey'dir. Liberal ekonomik modeli savunmuştur. Tek dereceli seçimi savunmuştur. Cumhuriyetçilik ve laiklik anlayışına bağlıdır. Vergilerin yeniden düzenlenmesini gerekli görür. Kadınlara siyasi haklar verilmesini savunmuştur. Peki sadece bu bilgilere göre dedi, dikkat edelim hangisine ulaşılamaz diyor.
Cumhuriyet'in ilk yıllarında çoğulcu demokrasiye geçilmek istenmiştir. Çoğulcu demokrasi farklı farklı görüşlerin farklı partilerle yansıtılmasıdır. Bakın üç tane parti görüyoruz. Dolayısıyla çoğulcu demokrasiye geçilmek istendiğini görebiliriz. C H P'nin benimsediği ekonomik model diğer iki partiden farklıdır. Bakın C H P neyi benimsiyordu ekonomik model olarak? Devletçiliği benimsiyordu. Peki bunlar neyi benimsiyordu? Liberal ve liberal. Yani demek ki farklıdır bilgisi burada doğrudur. Muhalif partilerin kurulması iç siyasette sorunların çıkmasına neden olmuştur. Sorun çıkıp çıkmadığına dair tablodan herhangi bir yorum çıkaramayacağım için bu bilgi bizim için yanlıştır. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ve Serbest Cumhuriyet Fırkası aynı seçim sistemini benimsemiştir. Bakın burada seçim sistemi olarak tek dereceli seçim diyor. Yine burada seçim sistemi olarak tek dereceli seçim diyor. Demek ki bu bilgi de bizim için doğrudur. Ulaşılamaz olarak verilen sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında dünyada yaşanan ekonomik bunalım Türkiye'yi de etkilemişti. Mustafa Kemal ülkenin sıkıntılardan kurtarılabilmesi için ekonomik alanda farklı görüşleri olan yeni bir partinin kurulmasını istiyordu. Mustafa Kemal bu düşüncelerle hareket ederek yakın arkadaşlarından Fethi Bey'e yeni bir parti kurdurdu. Böylece Serbest Cumhuriyet Fırkası adını taşıyan parti on iki Ağustos bin dokuz yüz otuz tarihinde kurulmuş oldu. Bakalım hangilerine ulaşılabilir dedim. Dış gelişmeler çoğulcu demokrasi çalışmalarında etkili olmuştur. Kesinlikle doğrudur. Çünkü bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında dünyada çıkan bir ekonomik bunalım sonucunda parti kurulması gerektiği ortaya çıkmış. Bu da yeni bir partiyi doğurmuştur. O da Serbest Cumhuriyet Fırkası zaten bir numaralı bilgi ulaşılabilir. Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kurulma sürecinde Mustafa Kemal'in de rolü vardır. Bakın burada dikkat ederseniz Mustafa Kemal bu düşüncelerle hareket ederek yakın arkadaşlarından Fethi Bey'e yeni bir parti kurdurdu cümlesi beni kesinlikle iki numaralı bilgiye götürür. Çünkü Mustafa Kemal bu partinin kuruluşunda etkili olmuştur. Fethi Bey kurduğu partiyi bir süre sonra feshetmek zorunda kalmıştır. Fethi Bey'in partiyi kapattığına dair, feshettiğine dair herhangi bir bilgi görmediğim için üç numarayı alamam. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır. Sadece bu bilgiye göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? on yedi Aralık bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde Türkiye'nin ilk muhalefet partisi olarak kurulan Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası, Şeyh Said isyanının çıkmasında etkisinin olduğu gerekçesiyle kısa sürede kapatılmıştır. Sadece bu bilgiyi görüyoruz. Hangisi söylenebilir dedi. Şeyh Said isyanı zor bastırıldı. Bastırılıp bastırılmadığına dair bilgi yukarıda yok. O yüzden alamam. Toplumun çoğulcu demokrasiye hazır olmadığı bu bilgiyi yorum olarak çıkarabilirim. Çünkü partinin kapatılması aslında devletimizin ve milletimizin çoğulcu, birden fazla partili sisteme alışık olmadığını ve hazır olmadığını gösterir. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın Mustafa Kemal'in arkadaşları tarafından kurulduğuna, bununla ilgili herhangi bir bilgiyi buradan kesinlikle çıkaramam. Çünkü böyle bir bilgi vermemiş. İç sorunların dış politikayı olumsuz etkilediği. Bu bir iç sorun ama dış politikayı etkiledi mi etkilemedi mi bununla ilgili herhangi bir bilgi yok. Dolayısıyla bunu da alamayız. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır.
Buna göre Cumhuriyet dönemine ait gelişmelerden hangileri doğrudan Atatürk'ün bu sözüyle ilişkilendirilebilir? Milli egemenlik esasına dayanan ve özellikle Cumhuriyet rejimine sahip ülkelerde siyasi partilerin varlığı doğaldır. Türkiye Cumhuriyeti'nde biri diğerini denetleyici partilerin kurulacağından şüphe yoktur. Biz bu denetleyici partilere sevgili arkadaşlar muhalefet diyoruz. İktidarı denetleyen partiler muhalefet partisidir. Peki bakalım doğrudan Atatürk'ün bu sözüyle muhalefet partilerinin kurulması zaten beklenen şeydir. Bu doğrultuda alınan adımlardan, atılan adımlardan bir tanesidir. Seçmen yaşının düşürülmesinin e, denetleyici bir parti oluşmasıyla herhangi bir bağlantısı yoktur. O yüzden ikiye alamayız. Kadınlara siyasi hakların verilmesi evet siyasetle ilgilidir ama yine iktidarı denetlemekle ilgili ya da işte çoğulculukla ilgili bir durum olmadığı için üç numarayı da alamıyoruz. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır. Buna göre çıkarımlarından hangileri doğrudur? Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurucuları parti programlarında farklı fikirlere ve dini inançlara saygılı oldukları ifadesine yer vermişlerdir. Ancak bu ifade Cumhuriyet karşıtı çevrelerde partinin saltanat ve hilafeti getirmek amacıyla kurulduğu düşüncesinin doğmasına neden oldu. Böylece söz konusu parti kısa sürede saltanat ve halifelik yanlarının toplandığı bir merkez haline geldi. Yani aslında Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın bu cümleyi söylemesi Cumhuriyeti istemeyenleri partiye çekmiştir. Buradan bunu anlayabiliriz. Bakalım. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın parti programı yanlış anlaşılmalara neden olmuştur. Kesinlikle doğru. Belki de orada laikliğe bir atıf yapılmıştı ama burada farklı algılanıp partiye Cumhuriyet karşıtları giriyor. Dolayısıyla bir numaraya ulaşabiliriz. Eski düzene dönmek isteyen gruplar vardır. Evet, kesinlikle Cumhuriyet karşıtları bu partiye giriyorsa demek ki eski düzene dönmek isteyen bir grubun olduğunu görebiliriz. iki numarada doğrudur. Halifeliğin kaldırılması Mustafa Kemal olan muhalefeti arttırmıştır. Mustafa Kemal'e muhalefetle alakalı herhangi bir durumu buradan çıkaramayacağımız için üç numarayı yorumlayamayız. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır. Sadece bu bilgiye göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kuruluşuna Kazım Karabekir, Rauf Orbay, Ali Fuat Cebesoy, Refet Bele, Adnan Adıvar gibi milli mücadele döneminin önemli isimleri öncülük etmiştir. Yani bu saydığı kişiler milli mücadelenin önemli komutanlarıdır sevgili arkadaşlar. Bakalım hangisine ulaşılabilir? Mustafa Kemal'in bu çalışmasıyla amaçlarından hangilerine ulaşmak istediği söylenebilir. Cumhuriyet'in ilk yıllarında çoğulcu demokrasiye geçmek için iki ayrı çalışma yapılsa da başarılı olunamamıştı. Bunun üzerine Mustafa Kemal'in isteğiyle bin dokuz yüz otuz bir ve bin dokuz yüz otuz beş yıllarında yapılan milletvekilleri seçimlerinde Cumhuriyet Halk Fırkası bazı bölgelerde milletvekili adayı göstermeyerek bu sandalyeleri bağımsız adaylara bıraktı. Şimdi kendi partisiyle birlikte aday olmadan, e, o bölgeyi tamamen bırakmaları aslında biz burada kendi varlığımızı sürdürelim ama bir yandan da farklı fikirler de meclise girebilsin demektir. Yani bunun amacı aslında demokratik bir meclis oluşturabilmektir.
Bakalım hemen. Farklı fikirleri meclise taşıma tam olarak zaten ana fikir budur. Hükümetin denetlenmesini sağlamak, hepsi kendi partisinden olmayacak. Bağımsız olanlar hükümeti denetleyecek. Dolayısıyla hükümetin denetlenmesi en önemli amaçlardan bir tanesidir. Cumhuriyet Halk Fırkası iktidarını güçlendirme zaten kendi partisinden değil, bağımsız olarak onları denetleyecek olan kişilerden bahsediyoruz. Dolayısıyla oradaki sandalyeleri boş bırakmaları iktidarı güçlendirme amacını taşımaz. O yüzden sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır.